Merhaba arkadaşlar. Ben akıl ve zeka oyunları eğitmeni Selim. Bu videomda TAPA akıl yürütme ve işlem oyununu sizlere anlatmaya çalışacağım. Sol tarafta gördüğünüz üzere çözülmüş bir tapa oyunu var. Sağ tarafta ise çözülmemiş bir tapa oyunu var. Peki tapa oyununda amacımız nedir? Tapa oyununda içinde rakam ya da rakamlar yazan hücrenin komşu hücrelerinde kurallara uyarak ve ipuçlarından faydalanarak bloklar oluşturmak. Buradaki bloklar oluşturmaktan kastımız kare karalamak. Peki kurallarımız nedir? Birinci kuralımız hücre içinde yazan rakam ya da rakamlar kadar hücre komşularında blok oluşturulmalı. Yani kare karalanmalı. İkinci kuralımız hücre komşularında oluşturulan bloklarda bloklar arasında en az bir hücre boşluk olmalı. Üçüncü kuralımız ise 2x2 kare şeklinde blok olamaz. Yani 2x2 kare şeklinde kare karalanamaz. Dördüncü ve son kuralımız ise oyun sonunda karalanan blokların birbirlerine yatay ya da dikey bağlantısı olmalı. Şimdi birlikte kurallarımızı resimler üzerinden pekiştirelim. Birinci kuralımıza baktığımız zaman hücre içinde yazan rakam ya da rakamlar kadar hücre komşularında blok oluşturulmalı demiştik. Örnek sorumuza baktığımız zaman içinde 5 yazan bir hücre görmekteyiz. Bu hücrenin de 5 tane komşusu olduğu için komşulukta yatay, dikey ve çapraz bütün komşulukları dikkate alıyoruz. 5 hücresi de karalanmış. Şurada içinde 4 yazan hücreye baktığımız zaman 4 hücresi aralıksız olarak karalanmış ve diğer 5. komşusu da boş bırakılmış. İçerisine küçük bir kare işareti koyulmuş. İkinci kuralımıza baktığımız zaman hücre komşularında oluşturulan birden fazla bloklarda bloklar arasında en az bir hücre boşluk olmalı. Sorumuza dikkat ettiyseniz bazı hücrelerimizin içerisinde bir tane rakam var. Bazılarının içerisinde ise iki tane rakam var. İki tane rakam olan şunu söylüyor. Bu hücrenin komşu hücrelerinde yatay, dikey ve çapraz komşularında iki tane blok oluşturacağım ve oluşturmuş olduğum bloklar iki hücreden oluşacak. Ancak bu iki blok birbirine komşu olamayacak. Gördüğünüz üzere iki hücreden oluşan bir blok oluşturulmuş, bir boşluk bırakılmış ve diğer iki hücrelik ikili bloğum oluşturulmuş. Şu kısma baktığımız zaman ise yine aynı şekilde iki tane iki hücreden oluşan ayrı ayrı bir blok oluşturacağız. Ancak buradaki oluşturulan bloklar birbirine temas ettiği için, komşu olduğu için burada bir kural hatası yapılmış. Üçüncü kuralımıza baktığımız zaman 2x2 kare şeklinde blok olamaz, kare karalanamaz demiştik. Burada gördüğünüz üzere 2x2 şeklinde bir kare karalama işlemi yapıldığı için soruda bir kural hatası yapılmış. Son kuralımız ise oyun sonunda karalanan blokların birbirlerine yatay ya da dikey bağlantısı olmalı. Oyunu çözerken karaladığımız bütün blokların yataydan veya dikeyden bir bağlantısı olması gerekiyor.
Fareyle gösterdiğim bloğa baktığımız zaman burada bir blok oluşmuş. Diğer fareyle gösterdiğim alanda ise burada bir blok oluşmuş. Bu iki bloğun yataydan ve dikeyden birbirine bağlantısı olmadığı için burada kural hatası yapılmış. Sizinle birlikte örnek sorumuzu çözmeye geçmeden önce bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Oyunu çözerken her zaman kesin olan bloklardan başlamak bize yeni ipuçları verecektir. Sizinle birlikte şimdi örnek bir oyunumuzu çözebiliriz. 6x6'lık diyagramdaki örnek tapa sorumuzu birlikte çözebiliriz. Oyuna başlarken kesin olanlardan başlamak gerekiyor demiştik. Oyuna ben baktığım zaman şurada 7 rakamını görmekteyim ve 7 rakamının 7 tane komşusu var. Komşusunun bir tanesinin içinde de içinde 1 yazan 2 tane rakam var. Burayı karalayamayacağım için 7'nin bütün komşularını şu şekilde karalayarak oyunuma başladım. Ben 7'nin etrafını karaladığım zaman otomatik olarak içinde 2 tane 1 yazan rakamın da hücrenin de aslında karalama işlemini yapmış oldum. Bu hücrenin komşularına baktığım zaman 2 tane komşusu vardı. Birisi şu fareyle gösterdiğim alan, diğeri de burası. Bunları da karalamış oldum. Yine aynı şekilde sağ üst köşeye baktığım zaman yine içinde 1 yazan 2 tane rakam var ve bu hücrenin de 2 komşusu olduğu için şu şekilde karalamamı yaparak oyunuma devam ediyorum. Burada farklı bir akıl yürütme göstermek istiyorum. Ne demiştik? Bütün bloklarımızın, karaladığımız blokların diğer bloklarla bağlantısı olması gerekiyor. Şuradaki tek bloğumun bağlantı yapabileceği gidiş yönü neresidir? Sadece sol taraf olduğu için şu şekilde mecburi olarak devam ettiriyorum. Ve şu kısma baktığım zaman 2x2'lik alanın oluşmaması için, 2x2'lik karalama yapmamam için şu kısmın kesinlikle ve kesinlikle boş kare olması gerektiği için burayı boş hücre olarak bırakıyorum. Ve içinde 3 tane rakam yazan hücreme odaklanıyorum. Bir tane bir bloğumun olması gerekiyor ve 2 tane de birbirinden ayrı 2 bloğumun olması gerekiyor. Şurada bir tane 2 hücresi çıkmış ve bir tane bir hücresi ve bir tane de 2 hücremin karalanması gerekiyor. Burada bir kesinlik söz konusu mu? Kesinlik söz konusu değil. Ancak şurada yapmış olduğumuz gibi bu karenin de devam etmesi gerektiği için, diğer bloklarla bağlantı oluşturması gerektiği için şu şekilde devam ettirmek zorunda olduğum için ikinci karalanacak olan bloğumu da bulduğum için burayı kapatıyorum ve bu hücremin tek bir hücresi kaldı ve karalanmayan bir hücresi bloğu kaldığı için burayı da karalayarak oyunuma devam ediyorum ve diğer taraftan bakıyorum. Fareyle gösterdiğim alanda bir blok karalanması gerekiyormuş. Bunu karalamışım. Diğer kalan bloğumun da dörtlü olarak olması gerektiği için şuradan devam ettirmek zorundayım. Birinci hücreyi karalamışım. İkinci kısmı da karaladım. Üçüncü kısmını da karaladım ve dördüncü kısmını da karalayarak bu hücremin diğer komşusunu da şu şekilde karalama yapamayacağım için kapatıyorum.
Yine aynı şekilde içinde 3 tane rakam yazan hücreme baktığım zaman 2 tane bir bloğum ve bir tane de ikili bloğumun olması gerekiyor. Şu hücre komşusuna baktığım zaman ikili bloğum aslında çıkmış. Şu kısımda ise fareyle gösterdiğim alanda da bir bloğumun bir tanesi çıkmış ve geriye bir tane blok kalmış. Tek boş kalan hücrem şu fareyle işaretlediğim yer olduğu için burayı da blok oluşturuyorum ve bu hücremi de tamamladım. Şu içinde iki tane rakam yazan 1 ve 3 yazan hücreme baktığım zaman üçlü blok oluşturmam gerekiyor. Oluşturmuşum. Birli blok oluşturmam gerekiyor. Onu da burada oluşturduğum için diğer hücresini de şu şekilde kapatarak oyunumu çözmeye ve yeni ipucu aramaya devam ediyorum. Şu kısma baktığım zaman bir tane birli blok oluşturmam gerekiyor ve bir tane de beşli blok oluşturmam gerekiyor. Bu hücrenin birli bloğunu çıkardığım için geriye beşli bloğum kaldı. Şu kısımda 1, 2, 3 hücre çıkmış ve bloğumun 2 hücresinden karalamam gerekiyor. 4, 5 şeklinde karalamamı yaparak bana verilen ipuçlarını kullanarak aslında oyunumu tamamlamak üzereydim. Ancak oyun bitti mi? Hayır. Son kuralımızda ne demiştik? Karalanan blokların yataydan veya dikeyden birbirlerine bağlantısı olması gerekiyordu. Karelerimi benim şu şekilde devam ettirmem gerekiyor. 3 tane bloğum oluştu ve üçünün de birbirine bağlantısı yok. Şu bloğumu oluşturduğum fareyle gösterdiğim şu bloğumu şu bloğuma, ikili bloğuma sabitledim ve 3 bloğumu 2 bloğa düşürdüm. Devam ediyorum. 2 bloğumu da şuradan bağlamam gerekiyor. Ancak nasıl bağlamam gerekiyor? Burada dikkat etmemiz gereken nokta 2 çarpı 2'lik bir kare karalaması yapmadan bağlantı oluşturacağım. Şu şekilde devam ettiriyorum. Şu şekilde de devam ettirdim ve tek bir blok oluşturdum. Bütün kurallarımı da uyguladım. İpuçlarımdan faydalandım. Herhangi bir kural hatası yapmadım. Şu kısmı karalamamam gerekiyor. Çünkü karaladığımda 2 çarpı 2'lik kare oluşacağı için bu kısmın kesinlikle boş kalması gerekiyor. Tapa oyunu bu şekilde arkadaşlar. Biraz zor gibi görünüyor ancak çok fazla pratik yaptıkça, oyunu çözdükçe yeni ipuçlarını kolaylıkla keşfedebileceksiniz. Bir sonraki akıl yürütme ve işlem oyunlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.